Arkadaşlar, Avrupalı Pedro kanalına hoş geldiniz. Baştan şunu söylemek istiyorum. Kanalım yeni olup sizlerle güncel, güzel, keyifli, doğru veya yanlış videolar paylaşmak istiyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınızın altına tek tek yazma, yazmaya çalışacağım. Dediğim gibi ben küfür, hakaret içeren videolar yayınlamak istemiyorum. Kendi ülkemin bana verdiği anayasal yetki, özgür medya, eleştiri hakları olan Avrupa Birliği ülkesine bağlı olduğum ülke adına konuşmak istiyorum. YouTube evrensel bir kanaldır. Dünya geneli bir kanaldır. Ve bizdeki haklar, eleştiri hakkı dediğim gibi kanunen üstün tutulmaktadır. Avrupa Birliği vatandaşı olmayan insanlara buradan birkaç bilgilendirme yapmak istiyorum konuya girmeden önce. Avrupa haklarında birlik bölünmez ve evrensel değerler vardır. İnsan onuru, özgürlük, eşitlik ve dayanışma üzerine inşa edilmiştir. Bunu bilin arkadaşlar. Bölüm biri de bilmek istem bilmeyenler Google'a Avrupa Birliği insanlarının hakları diye yazabilir. Bölüm bir maddesinde onur vardır. İnsanlık onuru hiçbir zaman ihlal edilemez. Saygı gösterilmeli ve korunmalıdır. Madde üçte ise bedensel ve ruhsal dokunulmazlık hakkı, herkes kendi bedensel ve ruhsal dokunulmazlığına saygı gösterilmesi hakkına sahiptir. Güvenlik ise özgürlük ve güvenlik hakkı vardır. Bölüm ikide yer almaktadır. Herkes kişi özgürlüğü ve güvenliği hakkına sahiptir. Bunu bilin arkadaşlar. Özel ve aile yaşamına saygı üst seviyededir. Haberleşmesine saygı gösterilir. Bunu bilin arkadaş. Kişisel bilgilerin korunmasına saygı gösterilir. Bunu bilmenizde fayda var. Düşünce, vicdan ve din özgürlüğü. Bakın, ecnebi gavur dediğimiz insanlar şu madde yer almıştır. Herkes düşünce, din ve vicdan özgürlüğü hakkına sahiptir. Bu güzel bir şeydir arkadaşlar. Ve dediğim gibi videoya başlamadan önce bilmeyenlere, bilmek istemeyenlere tekrar madde on bir yasasını söylüyorum. İfade ve haber alma özgürlüğü. Herkes ifade özgürlüğü hakkına sahiptir. Bu birinci madde. Bu hak kamu makamlarının müdahalesi olmaksızın, bakın kamu makamlarının müdahalesi olmaksızın, ulusal sınırlar kısıtlanmaksızın bir görüşe sahip olma, haber ve düşünce elde etme ve bunları ulaştırma özgürlüğü içerir. Basın özgürlüğü ve çoğunluğa çoğul, çoğaltmaya saygı gösterilir. Bu anayasal bir mahkeme. Mahkemede anayasal bir maddedir. Hiçbir hukuki işlem yapılamaz. Bizler konuştuğumuz zaman kendi ülkemiz adına hukuki işlem yapılamaz. Bakın, suç nedir?
Avrupa'da insanların eşitliği demek başbakanla aynıdır, cumhurbaşkanlarıyla aynıdır. Hukukun karşısına çıktığı zaman cumhurbaşkanı dahi olsa, başbakan olsa, bizler dahi olsa hesap vermek zorundayız. Avrupa'da böyle bir yasa var arkadaşlar. Bu çok güzeldir ve gurur duyucu bir şeydir. Avrupa'da şu sistem vardır. Onursal başkandır. O anayasa üzerinden sadece görevini yapar. Oranın devlet memuru gibidir. Bu cumhurbaşkanı da olsa aynıdır, başbakan olsa da aynıdır. O yüzden Avrupa'nın herhangi bir şehri, Fransa, Almanya, İng- İngiltere çıktı. Belçika, İspanya, Hollanda veya başka diğer, İsviçre, başka bir diğer ülkesi. Bakın arkadaşlar, Avrupa insanlarının, toplumunun değer verdiği en üst seviyede bir şey vardır. Eleştiri. İnsanları eleştiriye açık tutma özgürlüğüne sahiptir. Bugün Amerika başkanına bile eleştiride bulunabilirsiniz, hakaret edebilirsiniz. Cezası yok. Bunu bilin. Almanya'da başbakanı eleştirebilirsiniz, hakaret edebilirsiniz, cezası yok. Fransa'da iki bin yılına kadar Avrupa Birliği'nden önce sadece hapis değil bakın, kısmi para cezası. O da bin euroluk adam on bin euro değil, elli euro altmış euro cezası vardı. O da Avrupa Birliği kararlar çerçevesinde eleştir-, eleştirme hakkı insanlara en üst düzeyde tutulduğu için, eleştirme hakkına sahip olduğun için eleştirebiliyorsun ve hiçbir cezası yok. Avrupa Birliği de bunu bastıra bastıra söylüyorum. Eleştirmek insanları geliştirir hükmünü içermiştir. Bu güzel bir şeydir arkadaşlar. İnsanlar eleştirirse kendilerini geliştirir. Şimdi konuya şuradan girmek istiyorum, çok uzatmadan. Almanya'da Augsburg kentinde bir abi yayın yapıyor. Bakın bunların hiçbirisi suç değil. Neden suç değil? Buna karşı iki üç kişi oluşmuş. Böyle bilmeyen, cahil kesimi, cahil kitleyi, nasıl diyeyim size, kendine çekmek için, onlar da gariplerin bilmediği için bunlara inanıyorlar. Ve bunlara inandığı için de yok bunu asacaklar, yok bunu katledecekler, yok vatan haini. Bakın arkadaşlar, videoları izlediğinizde kanunları ben size söyledim. Kısa ve öz geçtim. Daha detaylı video sizinle paylaşacağım ileriki zamanda. O insanın haklarını bilin diye o videoyu hazırlıyorum şu anda. Bakın arkadaşlar, takip edenler bilir.
Bu arkadaşlar hiçbir şey bilmiyor. Diyor ki ben hakkında işte on tane, dokuz yüz tane dava açtım. Kanalını kapatıyorum. Bilmem ne. Kardeşim seni hiçbir Avrupa mahkemesi, Avrupa makamı ciddiye almaz. Ben az önce ne dedim? Müdahale etmeksizin özgürlük hakkına sahip. Çünkü bu adam, hainlik şöyledir. Bana göre. Bilmiyorum. Yanlışsam düzeltebilirsiniz. Hainlik bir lidere, bir ülke toplumuna silah doğrultmak, onlara karşı suç işlemek bir hainliktir. Bunu kabul ediyorum. Fakat eleştirme hakkı hainlik değil. Bunu da anlattım size. Ve bu adam, bakın ceza var derken Avrupa'da nasıl bir ceza var? Tehdite ceza var. Bu adam bir tehdit oluşturmuyor. Tehdit nedir? Vay seni bilmem ne yapacağım. Vay seni gördüğüm yerde vuracağım. Vay seni gördüğün yerde al. Bu, bu tehdittir. Ama sen yanlış adamsın. Sen yanlış yapıyorsun. Sen işte bilmem ne kız, kızarken küfür çıkıyor. Bu, bu eleştirilerde hiçbir ceza yok. Şimdi şunu da söylemek istiyorum. İşte o bir, bir tane arkadaş var. Sokakta yürüyor, kaldırımda yürüyor. İzleyiciler, kullanıcılar iyi bilir. Onları takip edenlere sesleniyorum. Almanya'daki kişi yaptığı bütün yayınlarda serbest ve özgürdür. Neden özgürdür? Bir kere bilmiyorsunuz. Dediğim gibi kurallarına göre oynayın. Bu adam eşinden dolayı, kendi kızından dolayı vatandaş olmasa bile artık o ülkenin haklarına sahip. Çünkü gen girdi araya. Gen dediği çocuğundan dolayı. Bütün haklara sahip. Ve siz dediğim gibi hiçbir makam, mertebeyle o arkadaşa hiçbir şey yapamazsınız. Çünkü videoları açık. Dediğim gibi YouTube uluslararası bir kanal. Eleştiriye açık bir kanaldır. Hiçbir yasal işlem yapamazsınız. Ulusal bir kanaldır. Ve dediğim gibi o arkadaş istediği her şeyi özgürce konuşabilir. Zaten videoların başında da söylüyor. Benim kanalım bu diyor. Ben bu şekilde konuşuyorum. Beni isteyen izler, istemeyen izlemez. Ve bu olaya neden son vermek istiyorum? Şunu da söyleyeyim. O yürüyen arkadaşa sesleniyorum. Yok işte benim Almancam daha iyi. Seni o topraklardan daha iyi biliyoruz diyen arkadaş. Hiçbir numaranı görmedim. Nerede kimliğin? Pasaportun nerede arkadaş? Kimlik dediğin ya cüzdanda olur ya çekmecede olur. Gidip de Almanya'da Alman kasasında olacak hali yok. Kimliğini mi kaybettin? Ben önlemimi alayım da sana karşı. Atlarsın uçağa. Uçak paran yoksa otobüse binersin. Verirsin yirmi euro, otuz euro, kırk euro neyse. Gidersin kendine kimliğini çıkartırsın. Almanca biliyorsun, Almanca konuşmuyorsun. Bu birinci. İkinci yalanını söyleyeyim. Senin verdiğin belgelerin hiçbir geçerliliği yok kardeşim. Ben sana neleri anlattım az önce. İyi dinle.
Bu haklara sahip olana yok maaşını kesmişsin adamın, yok işine son vermişsin. Kardeşim, orası öyle senin sözünle işçi çıkartmaz. Onu da sana izah edeyim. Orada hükümetler işçi çıkarttığı zaman devlet ne yapar biliyor musun? İlk önce o kurumu incelemeye alır. Neden işçi çıkartıyor? Şirket zarar mı ediyor? Faaliyetlerine son mu veriyor? Bunu da niye yapıyor biliyor musun? O adam çıktığı zaman devlet ona bakmak zorunda. Bunu kafana koy. O adamın çıka- çıkması için işten ya bedensel diyorum, bedensel suç işlemesi lazım, ceza işlemesi lazım. Onu hiçbir düşünce, ifade, hakaret işinden edemez. Bunu da bil. Anladın mı kardeşim? Ve buna inananlara söylüyorum. Bunu da bilin. Adamın sen yayınını, kanalını kapatmaya çalışıyorsun. Kardeşim, adam kendi ülkesinde yayın yapıyor. Türkiye'de yayın yapan bir adamın kanalını kapatabilirsin ama Avrupa'da yayın, bak Avrupa diyorum. Avrupa'da yayın yapan bir adamın kanalını kapatamazsın. Hiçbir mertebe, makam seni ciddiye almaz. Çünkü adam tehdit içermiyor. Eleştiri yapıyor kardeşim. Biz sana burada madde madde adamın haklarını söyledik. Ve bunlara inananlara da söylüyorum. Bazıları arkasında Türk bayrağını koymuş. Vatan millet Sakarya. E kardeşim, o zaman o kitleye de sesleniyorum. Madem bu kadar bizleri, bu ülkede yaşayanları seviyorsanız niye gelmiyorsunuz? Soruyorum size, niye gelmiyorsunuz? Onun da nedeni ne biliyor musunuz? Ya sizi orada bağlayıcı bir sebep var ya da yaşam hakları, maaşlarınız daha iyi olduğu için Türkiye'ye gelmek istemiyorsunuz. Bunu da hiç irdeleyemediniz mi? Kafanız bunu da mı almadı? Yani o yüzden bu tarz insanlara lütfen prim vermeyin. Verirken de iki kere düşünün, araştırın. Ben her zaman söylüyorum. Araştırın, kitap okuyun, değerler kazanın. Kendiniz gibi yaşayın, insanlara, topluma saygı gösterin. Karşınızdaki insan ne olursa olsun ona saygı göstermesini bilin arkadaşlar. Saygı en büyük temeldir. Sevgi en büyük temeldir. Biz bunları yapamazsak o zaman kendi kişiliğimizi de kaybetmiş oluruz. Ruhsal ve bedensel özgürlüğümüzü de kaybetmiş oluruz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.